Kamil abi.
Kamil abi, Kamil abi, Kamil abi, Kamil abi, Kamil. Bir dakika çocuklar, bir dakika. Kamil abi, Kamil abi.
Sah bekleme yapma. Portakal sıkıyorum Sadi hadi.
Abi görüp durum. Canım çekti. Bir bardak da bana verebilir misin?
Ama biz de sırada bekliyoruz.
Aa, ben de aynı sıradayım canım.
Ama sen sıranın en arkasından geldin yani.
Aa, üstüme iyilik sağlık. İftira atılıyor beni. Aynı yerdeyiz görüyorsunuz değil mi çocuklar ya? Abi lütfen bir tane ver bak çocuklara rezil olur.
Yoğunluğu görmüyor musun Sadi ya?
Abi ara yerden bir bardak ya versin bir tane.
Olmaz Sadi, çocukları hazırlıyorum ya.
Bu ne ya? Bu ne ya? Paramla rezil oluyorum arkadaş. O kadar çalış yorul, gel bir portakal suyu iste alama. Böyle işletme mi olur ya? Bir portakal suyu hizmetini alamıyorum çocuklar, görüyorsunuz değil mi? Böyle işletme mi olur? Bence siz de almayın çocuklar. Buradan hiçbir şey alınmaz. Böyle işletme olmaz olsun. Rezalet, rezalet.
Şov yapma Sadi, şov yapma. Çalıştım. Hayatımda bu kadar kısa fıkra duymadım. Çalıştım.
Allah Allah ya. Sen ne yapıyorsun peki? Sabahtan akşama kadar ense yap, ondan sonra bir de dalga geç.
Enseme laf söyletmem, ne ensesi?
Söylesem ne olur? Ha? İki tane portakal suyu sıkmakla iş yapılmıyor.
Sen ne yapıyorsun? Bütün temizliği robotlar yapıyor. Esas senin işin rahat.
Ben var ya senin yaptığın işe gözüm kapalı yaparım.
Ha, geç bakayım tezgaha. Hadi.
Hı, geçerim ne olacak? Sen yapacak mısın? Silecek mi bütün okula?
Onu herkes yapar. Okulu silmekte ne var Sadi?
Herkes mi yapar? Geliyorum, değişelim hadi değişelim.
Ağlamak yok ama.
Ne alacağım be? Geliyorum hadi gel.
Geç.
Ge geçiyorum gel. Geç bakayım hadi gel. Terk et. Durun çocuklar bir, tamam, bir, bir, bir sessiz olalım. Bir se arkada bir tane bir yaşlı beyefendi var. Bakalım bizden büyük ne diyormuş bir dinleyelim.
Bir tost.
Görüyorsunuz yoğunluk var beyefendi. Kusura bakmayın. Portakal sıkıp durum yoğunluk var. O yüzden sizi geri alalım.
Bir tost ya.
Lütfen. Tanıdık geldi mi? Şöyle en arkaya alalım sizi. Biraz daha.
Sadi abi, Sadi abi, Sadi abi, Sadi abi.